Herkese merhaba arkadaşlar, ben Papatya. Bugün yanımda Kurdele var. Çok beklendik bir isimdi bence. <laughs> Arkadaşlar bugün pet takası yapacağız. Sıradan bir pet takası. Zaten bu bizim yaptığımız çok
Merhabalar.
şey ben şey.
Güzel petler bekliyorum sen.
Ben güzel petler bekliyorum.
Bence bekleme.
Tamam.
Hayır.
<laughs> Ver, vereceksin, vereceksin.
Hayır.
Ya vereceksin, tamam mı?
Değiştireceğiz biz bir şey mi? Hayır.
O zaman ben de değiştireceğim.
Değiştir bence. Değiştir.
Değiştiremem ki, şey ki bastım ya.
Tamam ben şey yaparım, değiştir.
Tamam. Ben onu değiştiririm bari.
Güzel bir şey var.
Tamam bakma.
Binek atı kimden aldın sen?
Ne?
Binek at.
Ya bir tane kıza e, verdim. Onu arkadaşlar eklemedim ama e, benim zaten bir tane atım vardı binek olmaya. E, onun karşılığında binek at verdi bana. Ya bana işte e, şey iki ayaklı ay tavşanı da biri öyle yaptı bana. Binek olmayanı verdim.
Hadi koy bakayım.
Şey aldım. Tamam, ben de koydum. Tamam. Hayır, ben binek yapacaktım. Sakın tıklayamaz.
Tamam.
Ha, benim zaten pugum varmış. Ben ondan da yapabilirim. Al.
Hayır istemiyorum.
Eee?
Aldım.
Ay. Bu arada puglar büyüyünce bana göre çok çirkin oluyorlar.
Var mı?
Bir dakika.
Ne oldu? Nereye gittin sen?
Ben bir yere gitmedim de diyor ki başka bir cihazda oturum açtığınız için sunucuya bağlantısı kesildi.
Bir anda yanımdan gittin kızım, deli misin sen? O ne?
Baksana.
Başka bir cihazda oturum açtığın için sunucunun bağlantı kesildi. Sen şifren arkadaşlarım mı var? Hayır. Kızım neden olacak o zaman bu?
Ya Elif ve Buğlem oynuyor sadece. P K X'te ve okuldaki çevremde okuldaki okuldaki arkadaşlarıma da vermedim.
Benim yanımdan gittin. Davet ediyorum şimdi sana. Şu an dış görünüşünde bir değişiklik falan yok. Altınların falan parasını falan istiyor musun? Kaç tane elmasın var?
otuz dört ya, ben harcadım ya yirmi beş, altmış ikiyi de otuz dörde indirdim. Senin takipçilerin bana hiç böyle papatya gitsin senle durmak mı istiyoruz falan filan dediler mi?
Ne bileyim ben.
Ben de bilmiyorum ki. Demiş de olabilirler, onu da bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum ki. Ee, anlamadım ben de çok olayı.
Şu an ne yapıyor bu anlamadım.
Ben de anlamadım da.
Ya inşallah elması harcamaz.
Bilmiyorum. Kaç elmasım var tekrar şöyle bakayım.
otuz dört elmasım vardı.
otuz dört. İyi. Çok yokmuş bari.
otuz dört. Yani evet çok yok ama
Ama
ama ben onu harcadığım için işte aması, amanın ne olduğunu bilmiyorum. Ha buldum amanın ne olduğunu. Ama işte harcamasını da istemiyorum. Kim olduğunu da bilmiyoruz ya şimdi.
ben hiç bilmiyorum.
Takipçi tamam e, hayır e-postayı tutturdun diyelim. E-posta yanlışlıkla ayarlardan gözükmüştür diyelim.
Hı.
Bir ara hani ben ismimi değiştirecektim ya. Herhalde o zaman kayda aldım. E, e-posta falan her şey gözüktü. Şifreyi nasıl tutturdu?
Şifreni arkadaşlarına falan vermeden emin misin?
Eminim eminim zaten okulda e, kuzenim oynamıyor. Elif Elif zaten süt kardeşim. Elif'in ablası da oynamıyor. Ay, oynuyor ikisi de işte ama ben hiç vermedim. Hatta bir kere şey Elif'in yapmayacağından zaten inanıyorum Elif'e. Hiç yapacağından onda yapacağı işler değil. Zaten daha video kaydı açmadan önce ben Elif'le buluştum sen geldiğinde. Elif'le Elif'le buluştum.
Bilmiyorum.
Sonra Elif gitti. Anlamadım ben de. O Bulem de olabilir. Kim olduğunu bilmiyorum ama nasıl ya? Hayır şeye şaşırdım. Ee, tam şifreyi tuttur. E-postayı nasıl? Ya sen hiç yayınlamadın değil mi?
Neyi?
Ee, böyle mesela bir şey yaptık, onu yaptık, bunu yaptık falan filan. Ya baksana dış görünüş falan bir şeyler yapmış mı?
Bir dakika.
Bir baksana.
Arkadaşlarında gözükmüyorsun sen.
Nasıl gözükmüyorum?
Gözükmüyorsun işte.
Nasıl gözükmüyorum? Gözükmem lazım abi.
Aa bak gözükmüyorsun.
İstek atsana bir bana.
Kodunu atar mısın?
Aha, seksen bir elli dört beş.
Tamam.
<laughs> Ezberimde. Ya biz zaten seninle çok da buluşmuyoruz yani.
elli dört. Ar
Bir, bir baksana belki kabul eder. Etmedi deme.
attım. Deneyeceğim.
Allah'ım inşallah eder ya. Ya senin takipçilerinden sevmediği biri olsa hadi diyeceğim ki bunlar yaptı. Diyeceğim.
Ne alaka?
Ne alaka ya? Sen yayınlamışsın.
Bir şey diyeyim mi?
Kabul etti mi?
Kabul etmiyorum.
Storylerime bak. Oradan seni reddetmiyor ya. Storylerimi illa kabul eder yani.
Ne yapıyorsun? Storylerini
Telefonumu çekmek. Neyse. Bir girmeyi dene bakayım bir ya.
telefon sesini kapat.
Girebiliyor musun?
Bir bakacağım şimdi. Telefon sesinden geliyor.
Bir dene hadi.
Geliyorum gidiyorum bir dakika ya. Ya hayır, tam da video çekecekken zaten çok da video çekmiyoruz seninle. Çok ulaşamadığımız için. Uf ya. Bir bak. Bu ne?
Ne oldu?
Bu ne? <laughs> Bu ne?
O ne?
Benim de işim gücüm <laughs> hediye almak.
Ya ne yap?
<laughs> Bu ne? otuz altı elmasım oldu. Bir bakayım.
İstek atacağım, kabul et.
Tam bir arkadaşlara bakayım. Elif de çıkmış buradan. Allah kahretsin. Çıkmamış yani. Onları da bir dakika şimdi. Zaten bu, şu gördükleriniz benim arkadaşım direkten yani. Direkt olması. Bir dakika ya.
Beni niye çıkarmış?
Ben nereden bileyim, herhalde ulaşamayalım diye. Kanka çiçekleri yok. Ay ben tipimi bir değiştireceğim. Ezberem <laughs> bu ne be?
İstek atıyorum, kabul et.
Kabul etme mi?
Kabul et bir.
Bakayım, yok gelmedi.
Atmış.
Allah'ım bu kadar tipsiz de olur mu ya?
Storylerine falan baktın mı?
Bakmadım. Bakayım mı? Hayır. Ay tipsiz bir de saçım parlakmış.
İnanmıyorum.
Harbiden ben de inanmıyorum. Ya ben hemen ay ne kadar tipsiz yapmış. Bir şekerin olur en fazla ya. Neyse biz yine bir buluşalım, devam edelim. Modumuzu kırmayalım. Belki bir daha girmez yani, saat geç. Saati görüyorsun. Buradan saat görüyorsunuz.
Neyse. Bir
Modumuzu kırmıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz.
evet, benim bir ziyarete gel. Devam edelim videoya.
Aynen. Aa, ben de sana. Niye kabul ettin dosti? Neyse. İkimiz de birbirimize ışınlanıyoruz.
Buzdolabından sesler geliyor. Buzdolabı mı acaba? Neyse. Bugün aksilikler üst üste gelse de biz kıymıyoruz ve devam ediyoruz.
Neyse. Biz modumuzu kırmıyoruz. Asla.
Neredesin sen?
Eğer sen neredesin?
Sen neredesin?
Aynı dünyada biz.
Ne bileyim ben geldim senin isteğine.
Şu anda benim otuz sekiz elmasım var. Haberin olsun bakalım aynı dünyada da olmayabiliriz.
Tamam.
Yani aklımda tut. Aynı dünyada değiliz de.
Ben sana istek attım ama e, şeyi anlamadım hani.
Heh.
E, kaç gündür ben hastayım. üç hafta oldu yani bu haftayla beraber. Hani diyecek ki insan senin YouTube kanalındaki ay ben bu kıza gıcık oluyorum.
Ne alaka?
Hadi bak şimdi her şeyi anladım da. E, e-postamı hadi attım onu da e-postamı buldu bir ara. E-postam çıktı.
Tamam neyse biz devam edelim.
Bak sadece şuraya göstereceğim. Allah'ım burayı da bipleyemiyorum. Şuraya göstereceğim ki. Allah'ım bipleyemiyorum. Bir dakika hemen göstereceğim. Ha tamam. O Aa. <laughs> Neyse onu gösterdim. Şifreyle attı. Tuttu. Nasıl yaptı ya? Aa dur biri bana istek attı.
Ben şimdi
Telefon sesini kıssana.
arkadaşlarım falan yazdı mı?
Hı. Oy çok kötü oldu ben bir anda da.
Bilmem neyse biz devam.
Yine girdi. Bu kız kim? Kızım onu bilmiyorum. Tabii ki. Bu arada ben YouTube kanalını yeni açalı oldu. beş abonem var yani. Hani atıyorum. Birinden biri oldu. Abone de satıyor. Yani bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum bir dakika ya. Sen mi yayınladın?
Ne?
Sen mi yayınladın?
Ne yayınlaması be?
Ay bana kışkırtma mı yapmaya çalışıyorsun?
Ya saçmalama ya.
Ay telefon e, telefon elinde biliyorum.
İşim gücüm yok sana.
Telefon elinde.
Senin işinle ilgili şeyler yapmaya çalışıyoruz şurada.
İnşallah kurtarırız.
Bilmiyorum şimdi deneyeceğim bir şeyler yapmaya.
Arkadaşlar eğer kurtaramazsak biz bir videoyu herhalde kapatırız, bir bakarız. Ee, kıza yazmaya çalışırız.
Evet.
Kimse artık petler üzerinde konuşuruz. O zaten petlerin ismini yazar. Petlerin ismini yazar bir şeyler falan diye düşünüyorum.
Bilmiyorum.
Bir şey olsa yazar yani petlere.
Ne diyeceğimi yani bilmiyorum.
İnşallah petle, İnşallah petlere ismini yazar bu arada.
Anlamadım.
Yani bir bakarız buradan da. Ya, hayır ben anlamadım. E-postamı şu anda paylaşıyorum. Bu videoyu da anca yarın falan atacağım yani. Anladın mı?
Hı hı.
Biz bugün çekiyoruz ama yarın izleyeceksiniz. Biraz uzun video, biraz değil hatta çok uzun bir video da.
Bilmiyorum şu an hiçbir şey.
Bu arada benim beş bin abone yapın kurdeleyle. Biz hala <laughs> şu anda duruma bak. Bizi
Vallahi senin anlamadım.
<laughs> bizim istediğimiz durum. Okey, ne yapalım, kreatör olalım. Yeni bilgisayar geldi buraya. Woo.
Allah'ım inşallah bir şey yazar ya.
Bilmiyorum vallahi.
Petlerin üzerine yazsın. Sen de petlerine şey koymayı düşünüyordun. İsim. Ya bakın arkadaşlar. Kurdele şey yapmayı düşünüyor. Ee, beyaz tavşanı binek yapacakmış. Onun ismini koymayı düşünüyor arkadaşlar bir saattir. Siz yorumlara yazın ne koyabilir arkadaşlar. Şimdi biz koyacağız ama bence Ponçik koy. Benim ilk buraya geldiğim ad Ponçik. Bence güzel olabilir. Ne diyorsun?
Bilmiyorum. Vallahi ne yapacağım, ne yapacağız hatta. İstersen bir dene.
Deneyeyim bence de.
Girme bir dene.
Girmeyi bir deneyelim. Bakalım. Deneyelim.
Girebildin mi?
Bir bakacağım işte. Daha yeni giriyorum. Kurdele beni sıkıştırıyorsun sabahtan beri. Burada bir şey yapmaya çalışıyorum. Zaten ağlayacağım ağladı. Ya.
Ne oldu?
Kıyamadan. Bu ne ya? Bak bu iyice tipsizken tipsiz yapıyor, anladın mı? Petlere bir şey yazmış mı bakayım mı? Yok, sadece kedi falan her şey burada var yani, anladın mı? Petler.
Katılan bir pet falan var.
Bakayım.
Kaç tane vardı?
otuz dört. Sanki biraz daha vardı ya.
Bak şöyle bir yok gibi.
Var gibi.
Neyse. Ben fotoğraflarına falan bakacağım. Anladım ne oldu. Benim bu arada bayağı uykum geldi.
Benim de hayır, bu bunu bulmadan bu gece uyumak yok, tamam mı? Bu kişiyi bulacağız, anladın mı?
Uğraşıyoruz bayağıdır.
Uğraşacağız zaten de. Bak kişiyi bulmak da zor olacak. Ben bakayım mı? Bu ne? Bir dakika, birini etiketlemiş mi? Etiketlememiş. Bak benim burada böyle gözüküyor senin. Deniyorum.
Bilmiyorum şu an ne yapacağımızı. Sürekli fotoğraflar atıyor.
Ben de
Anlamadım ben. Gerçekten anlamadım.
Ee, bize ne demeye çalışıyor ben onu da anlamış değilim de. Artık petler üzerine...
Bir petlere bir fotoğraf. Bir şey var.
Bir dakika ya, kaydettiklerimi de sil... Kaydetmiş sürekli yani. Ama o
Tamam. Sakin ol. Şimdi halledeceğim ben.
ya belki kurtaramazsak ne olacak bu?
Şimdi şu file bekle.
Ben pet... Aynen bir şey yazalım biz bu file. Ee, kimsin yazalım? Kodun falan. <laughs> Ay şey anlamda yani.
Hemen.
Kimsin?
Kimsin? Ay dur.
Arayacağım.
Ki çok hızlı bir dakika koyulmuyor da. Evet, yaz bakalım. Tablet ya büyük ekran, çok hızlı yazamıyoruz arkadaşlar. Sen kimsin? Bir yaz bakalım. Yaz bakalım.
Arkadaşlar artık saat geç oldu. Part ikisi yarın gelecek.
Ee, yarın gelecek. Yarın gelecek. Biz bu mesajı yazdık. Ee, part ikisi eğer arkadaşlar Evet, eğer arkadaşlar e, çok böyle uykumuz kaçarsa, çünkü biz kahve içmeyi düşünüyoruz.
Gelişmelerden haberdar edeceğiz sizi.
Çok uykumuz kaçarsa belki
Evet, biz bunu bugün süreceğiz ama video uzadığı için ikinci videoya geçeceğiz.
evet bunu evet kahve içtikten sonra belki uykumuz geçer. O yüzden e, bu kahve bağlı şu anda. O yüzden bay bay.
Evet, o yüzden görüşürüz.
Bye. Ama ya.